Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan kanalımıza yeni keşfetmiş arkadaşlar varsa videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone değilse abone olmayı unutmayın. Yani bu küçük şeyler gerçekten bizleri motive ediyor. Daha çok video çekme isteği uyandırıyor arkadaşlar. Bugünkü videomuzda konumuz yanık olan balıklar. Yani yanık ne demek? Büyümesi durmuş, yani küçük ama büyümesi durmuş olan balıklar büyür mü? Bunların yavrusu babası, annesi gibi yanık kalır mı? Onlar bu durumdan etkilenir mi? Bunları size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar sol üst köşede veya sol alt köşede Instagram kullanıcı adımı bırakıyorum. Salih_smz07. Bunları neden bırakıyorum? Eğer kişisel sorularınız varsa, işte akvaryumunuz vardır, bir şey sormak istiyorsunuzdur. Elimden ne gelirse bildiğim kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ayrıyetten bildiğiniz gibi arkadaşlar canlı yemler satıyorum. Canlı yemleri ben bu şekilde pet şişelerde yolluyorum. Gerçekten bunu özel kutulara koyuyorum. Baloncuklu poşetlere sarıp güvenli bir şekilde sizlere yolluyorum. Yarın sipariş olarak işte grendel kurdu, mikro kurt, işte su piresi bahçede var ve sirke kurdunu ikişerli kültür şeklinde İzmir'e yollayacağım. Yani yarına bir siparişim var. Bu şekilde bu saklama kabını yeni ekledim. Bu arkadaki kavanozlarda sirke kurdu var. Burada arkadaşlar bakın. Şöyle odaklayalım. Bu yukarı doğru çıkmaya çalışanlar mikro kurt. Bakın aynı şekilde burada da var mikro kurtlar. Bunların hepsi arkadaşlar mikro kurt. Bakın burada da bir tırmanma var. Bunlar da arkadaşlar grendel kurdu. Bu şekilde grendel kurtları canlı bir şekilde balıklarınıza verebilirsiniz. Yani siz sipariş verdiğiniz zaman zaten kargo ücreti arkadaşlar 20 TL. Yani Türkiye'nin neresine olursa olsun alıcı nereye giderse gitsin 20 TL'ye kargoyu alabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Bu şekilde istediğiniz canlı yemleri sizlere yolluyorum. Ayrıyetten trampet salyangozum var. Bilmeyen arkadaşlar, yeni duyuyor arkadaşlar olabilir. Trampet salyangozlarım var. Bakın onlar da bu şekilde trampet salyangozlarım var. Bunlar faydası nedir? Faydası akvaryum kumunu havalandırdığı için, bakın bir tanesi burada.
Akvaryum kumunu havalandırdığı için akvaryumumuzun gerçekten gelişimi yüksek nedenler yapabiliyor. Neden demeyeyim de tam kelimeyi bulamadım. Bakın şu şekilde. Görüntüsü de oldukça güzel trompet salyangozların. Siz de almak isterseniz bunları da sizlere verebilirim. Şimdi videomuz canlı yem satışına dönmeden hani bir bilgilendirmek amaçlı bu şekilde konuşma yaptım. Şimdi konumuz neydi? Yanık balıklar büyür mü? Şimdi arkadaşlar yanık balıklar büyümez. Peki balığınız neden yanık olur? Yani bir balık yanık kalması için neleri yapmalısınız ki balığın gelişmesi dursun? Şimdi arkadaşlar balıklar yetersiz beslenmeden, küçük hacimli akvaryumlarda ve özellikle balığın yoğun olduğu akvaryumlarda gelişmesi durur. Çünkü bir balık yanındaki diğer balığın büyümesini istemez ve buna karşı kendi vücudundan dışarıya, suya bir hormon salgılar. Bu hormon arkadaşlar diğer balıkların büyümesini engeller, baskılar. Eğer siz su değişimi yapmazsanız, suyun içindeki bu hormonu atmazsanız balığınız yanık kalır. İşte o yüzden sürekli su değişimi, sürekli su değişimi, haftalık su değişimi diye bas bas bağırıyoruz. Bunun sebebi budur. Yani sudaki bu hormonu dışarıdan atmaktır. Şimdi ne kadar akvaryumda balık sayısı az olursa akvaryuma vereceği hormon da o kadar az olur. Ki akvaryum hacmi de büyükse bundan en az şekilde etkilenir. İşte bu yüzden sürekli su değişimini yani bu su değişimini sizlere sık sık söylüyoruz. İşte bunun amacı budur. Taze suyun içinde bu hormon olmadığı için balığınız hızlı gelişmesine neden olur. Çünkü bir balık diğer balığın büyümesini engellemeli ki akvaryumda yer açılsın. Şimdi iki balık da hızlı bir şekilde boylanırsa balığın bir tanesi zaten yer kalmayacak. Bunu işte balıklar engellemek için kendini düşünüyor. Bu yüzden dolayı bir hormon salgılıyor. Bunu da ben bir üretimciden duydum. Bu hormon salgılıyor. Bu hormonun sonucunda da balık yanık kalıyor ve asla büyümüyor. Yani balık çok yaşlı olabilir, çok ileri yaşlarda olabilir ve büyümesine yani büyüyen bir balıktır. Mesela ciklet. Cikletin boyu mesela 3 yaşında bu kadar, bu boyda kaldı. İmkanı yok, kalamaz. Cikletler çok aşırı büyür. Ama bu şekilde minicik kaldıysa balık yanık kalmıştır. Peki bu balığın üremesine engel mi? Hayır. Balığın herhangi bir üreme fonksiyonlarına zarar vermez. Yine balığınız büyümüş gibi yavru alırsınız. Ancak Yetişkin yani tüm boyunu atmış bir balığa göre tabii ki verimi alamazsınız. Daha küçük yavrular alırsınız. Daha az sayıda yavrular alırsınız. Yani bir şu yavrudan yavru almak var. Bir de şu kocaman balıktan yavru almak var. Bunlar apayrı şeyler. Birinden 2 tane alıyorsunuz. Birinden 10 tane alırsınız. 20 tane alırsınız. Daha sonra diğer akvaryuma geçelim. Orada konuşalım. En güzel örnek burada var. Burada Metal Lace Ribbon'ların yavruları var. Misal burada balık yoğunluğu fazla olduğu için tamam yüzen balık az ama yani dipte de yaşayan birer vatozlarımız var. Bu vatozlar da diğer balıklar büyümesin diye salınım yapıyor. Şimdi burada bakın Metal Lace Ribbon yavrularım var. Özel tür lepisteslerden. Bunlar da belli bir süre sonra hormon salgılamaya başlayacak. Ne olacak? Boylandığı zaman, bir tık büyüdüğü zaman anaçların oraya atacağım ki geniş bir akvaryumda boylanmaya çalışsınlar. Maşallah hepsi de ribbon çıktı. Şöyle bakın. Soyun devamlılığı için gerçekten çok güzel oldu. Maşallah. Peki bu balıklar burada çok boylanır mı? Bakın boylanmaz. Bakın elime geliyor. Bunlar da güzel oldu. Şimdi abi diyeceksin. İyi güzel hoş bilgi veriyorsun ama senin akvaryumda neden bu kadar balık var? Ben bu balıkları arkadaşlar bir türlü satamadım. Yani pet shop alacak ama yani vakit bulup bir türlü gidip veremedim. Kısmetse bakalım. Perşembe günü götürmeye çalışacağım. Yani parasından değilim, akvaryumu boşaltmaya çalışacağım. Çünkü kılıç kuyruk elimde çok fazla var ve yani koyacak akvaryumum yok. Şimdi şu akvaryuma koysam burası fazla olacak, yavrular boylanamaz. Diğer akvaryumu alsam orada kılıç var. Yani orada bir de yavrular var. Şimdi bitkilerin arasında yavru olduğu için onları da pek sıkıntıya sokmak istemiyorum. Buradaki bazı kılıç kuyrukları, özellikle dişileri akvaryum alacağım. Diğerlerini satacağım. Burada ayrıyetten metal lace ribbonlarım var. Anaçlar. Bu anaçlar burada. Şöyle yüzenleri göstereyim. Fazla karanlık oluyor. Neyse. Zaten konuşmamız akvaryum yanık kalma sorunu. Peki yanık kalan balıklar ürer mi? Demiştik. Ürer. Peki yavruları yanık kalır mı? Yani anası yanık, yavrusu da yanık doğar mı? Doğmaz. Çünkü yeni doğan yavrular sıfırdan resetlenmiş bir şekilde doğuyor. Siz onu yine yeterli hacimde akvaryumda bol su değişimleriyle boylandırabilirsiniz.
Bu akvaryumda balık yoğunluğu, balık popülasyonu gerek havada gerek tabanda olduğu için ayrıyetten bir dış olarak hava taşı salladım. Yoğun bir şekilde buraya ben oksijen veriyorum. Şu pipo filtreyi değiştirin değiştirin diyorsunuz. Haklısınız, çok eskidi. Bakın yani dökülüyor artık. Hiçbir işlevi kalmadı akvaryumda. Ben sadece oksijen için kullanıyorum şu anlık. Aklımda dış filtre var. Dış filtre alırsam bu akvaryum çok daha berrak, temiz olacak. Onun için para biriktirmeye devam ediyorum. Sizler de yardım etmek isterseniz bu konuda kanalımızın katıl butonuyla bana destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Onun için yani pipo filtreye para vermek istemiyorum şu anlık. Dış filtre alacağım. Yani bir tane dış filtre pipo filtrenin 100 tanesine bedeldir. Bilginiz olsun. Şimdi bugünlük bu kadar. Amacımız yanık kalma sorunuydu. Bunu elimden geldiğince anlatmaya, sizlere göstermeye çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.